Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yufka kullanmadan milföy tadında el açması zarf böreği hazırlıyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. İlk olarak uygun bir kabın içerisine bir su bardağı ılık su ekleyelim.
bir su bardağı ılık süt ekleyelim.
bir paket instant maya ekleyelim. bir yemek kaşığı toz şeker ekleyerek maya ile şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Üzerine unu azar azar ekleyerek yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Bu arada bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Toplam beş buçuk su bardağı un kullanarak hamuru hazırlıyorum. Un miktarı markasına göre değişiklik gösterebilir. Hamurumuz hazır. Üzerini örtelim. Oda ısısında yaklaşık kırk beş dakika mayalandıralım. Hamur mayalandı. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Hamurun ilk havasını alalım. Maya kokusu çıksın. Daha sonra tezgaha un serperek hamuru toparlayalım ve bezelere ayıralım. Toplamda on iki tane bezeye ayırdım. Bezelerinizi eşit bir şekilde ayırmaya dikkat edin. Bezeleri kenara alalım, üzerini örtelim. İç harcı olarak ıspanaklı, peynirli bir iç harcı hazırladım. Sizler istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Aralarına sürmek için yüz gram tereyağı eritelim. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İkisini karıştırıp yağımızı kenara alalım. Bezeyi tezgaha alalım. Oklava ile büyüterek açalım. Hamur yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay bir şekilde rahatlıkla açabilirsiniz.
Hamuru yaklaşık bu büyüklüğe gelinceye kadar genişlettim. Aynı şekilde bir tane daha bezeyi bu büyüklüğe gelinceye kadar genişletelim. İki tane bezeyi yaklaşık aynı büyüklüğe gelinceye kadar açtım. İlk bezeyi hazırladığımız yağdan serpelim. Fırça ile her tarafına sürelim. Üzerine ikinci açtığımız bezeyi koyalım. Bolca yağdan serpelim ve fırça ile aynı şekilde sürelim. İki kenarını bu şekilde birleştirelim. Kenarlarına da yağdan serperek sürelim. Diğer kenarlarını da katlayalım. Aynı şekilde yağdan serperek sürelim. Tam ortasına gelecek şekilde iç harcından bolca koyalım. Bu şekilde zarf şeklinde kapatalım. Sıkı bir şekilde kapatmayı unutmayın, yoksa pişerken açılabilirler. Ben bazılarını çok sıkı kapatmamışım. Birazcık açıldılar. Sıklıkla tercih edeceğiniz, misafirlerinize gönül rahatlığı ile yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Eminim sizler de yaptığınız zaman çok seveceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Milföy tadında harika oldu, kat kat oldular. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum bırakırsanız sizlerin destekleri benim için önemli.
Bütün börekleri hazırladım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine alıyorum. Üzerine bir tane yumurta sarısını bir yemek kaşığı süt ile açarak sürüyorum. Daha sonra üzerine bolca susam serpiyorum. Bu arada fırını önceden yüz seksen derecede ısıtalım. Börekler hazır. Önceden ısıttığımız fırında alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişirelim. Herkesin fırını farklılık gösterebileceği için dikkatli pişirmenizi tavsiye ederim. Börekler pişti, mis gibi oldu, harika koktular. Sizlere de iç dokusunu göstermek istiyorum. İnanın lezzeti muazzam. Her zaman yapmak isteyeceğiniz harika bir tarif. Tarifimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde kanalımın büyümesine çok önemli bir destek vermiş olursunuz. Desteğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki tariflerden haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.